Merhaba sevgili arkadaşlar. 9 Mart Perşembe İzmir yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İzmir'de 7 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında şartlı 5'te 5 ve yukarı Arapların 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 4 numaralı Özekan isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kaan Can Gökçe ile piste çıkacak olan 1 numaralı Taşkıran isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Tokoçoğlu piste çıkacak olan 6 numaralı Camilla isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mert Uyar'la piste çıkacak olan 8 numaralı Prenses Songül ve İlker Akın'la piste çıkacak olan 3 numaralı Güzel Göz isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Gökçeli piste çıkacak olan 1 numaralı Başdöner isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Kadir Tokoçoğlu'yla piste çıkacak olan 4 numaralı Bukefalos isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 3 numaralı Zlatibor isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Gospodin isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Muhammed Mir Bilgin'le piste çıkacak olan 6 numaralı Süper Baba isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 5 numaralı Win For You ve Onur Yıldız'la piste çıkacak olan 2 numaralı D'Artagnan isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise grup 3'te 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Halis Karataş'ta piste çıkacak olan 6 numaralı Rüzgar Dağın isimli safkana vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 2 numaralı Bozarslan isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Kadir Tokoçalı piste çıkacak olan 1 numaralı Michael isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 yaşlı safkan Arapların 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Sinan Özen'le piste çıkacak olan 1 numaralı Zalim Kan isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Bekir Mert Mırık'la piste çıkacak olan 12 numaralı Bay Onur isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Tokoço'yla piste çıkacak olan 7 numaralı Köylümün Kızı isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İzmir tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.